Çok iyi temsil ediyor şu anda gümüşleri.
Aa, Petrichor.
Ne oluyor lan? Ömer, belki bu çocuğu takıma düşünürsün, bilmiyorum.
Bence de, bence de.
<laughs> Radiantlar atıp bunu mu alsak?
Sinirlenmiş rakibinin cesedine sıkmasına ve hemen hıncını alıyor. Bakalım Petrichor'un yaptığı bu hareket ona pahalıya patlayacak mı?
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir gümüşü bir Immortal'a VS'ye çağırdık. Çünkü gümüş arkadaşımız birazcık kaşındı diyebiliriz. Ben işte gümüş birim, isterse Radiant gelsin tokatlarım, ezerim, geçerim dedi. Petrichor, tam olarak böyle mi söyledin yoksa ben yanlış bir şeyler mi söylüyorum?
Tam olarak öyle söyledim, aynen.
Hazırsın yani bu VS'ye. Gerçekten de Immortal kardeşimizi Mowki'yi, yani şu ana kadar hiçbir VS kaybetmemiş neredeyse bu seriyi çektiğimizde eski zamanlardan beri. Sen bu arkadaşımızı yenebileceğini ve gerçekten de buna hazır olduğunu söyledin. Bu özgüven var sende yani.
Aynen. Bu arada bugün ilk elim.
Ha, bir tık bahaneye kaçar gibi ha azıcık. Bakalım bir kariyerine bakalım. Gümüş 1, 76 LP, rekabete dayalı maçları bu şekilde skorlar. 30 vurduğu maç var. 24-25 vurup kaybettiği maçlar var. Aslında yani gerçekten de evet, skorlarına bakılırsa fena değil yani oynadığı oyun şu anda. Tabii gümüş elo olduğu için ne kadar yorum yapabiliriz bilmiyorum ama dediğim gibi gümüş elo'da çok çok yetenekli oyuncular var. O yüzden hiç belli olmaz. Mowki'nin profiline bakıyoruz. Yüksek elo bir Immortal diyebiliriz. 290 puanlarda Radiant'a bile çıkmışlığı var ama uzun süredir Immortal'da ve şu şekilde gördüğünüz gibi Ranked skorları. O zaman hazırsanız yavaştan başlayalım. Ascent haritası mid'de. Yetenekleri açık, sadece Vandal. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ayrıca şu anda Question takım koçumuz sunum yapacak. Tam futbol maçı tadında olacak. Bakalım.
Evet sayın
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Evet sayın seyirciler, maç başladı dememe kalmadan Mowki Petrichor'u aşağı yatırdı bile. Gerçekten biraz hızlı bir başlangıç oldu diyebiliriz.
Mowki Immortal, Petrichor ise gümüştü. Söylediğimiz gibi ranklarını bunu unutmayalım. BB Petrichor gümüş, Mowki ise Immortal. Haydi bakalım.
Şu anda Petrichor top mid'e doğru pikliyor. Oradan bir prefire denemesi geldi. Mowki tecrübeli. Rakibinin yaptığı hatayı affetmiyor deyim yerindeyse ve durum 2-0'a geldi.
Şimdi bakalım.
Mowki Petrichor'u bir kez daha vuruyor sayın seyirciler. Bu şu andaki VS biraz tek taraflı gibi görünüyor ama bakalım Petrichor geriye dönebilecek mi?
Sen ne düşünüyorsun Petrichor hakkında?
Allah, Petrichor yetenekli bir silver oyuncuya benziyor ama karşısında hiç affetmeyen bir oyuncu var. Bakalım neler olacak. Petrichor şu anda top mid'e doğru cross'unu koydu. Smoke içerisinden denemeler geliyor. İki taraf da dash'ini attı. Mowki smoke'tan denemelerini yapıyor. Petrichor'un biraz spray kontrolünde sıkıntılar var gibi görünüyor.
Yani duvarla vs atıyor resmen ama ona rağmen.
Kim daha güçlüymüş gör.
Ona rağmen.
Ay ay ay. Gümüş eğim diyorum sana ya.
Silver aim diyorum. Gerçekten sen misin bana bunu diyen? Karşıma Immortal'da gelse onu vuracağım dedi.
Yaptı şu anda. İlk roundunu aldı.
Gümüşlerin gururu Petrişor.
Evet evet, gayet iyi gayet iyi.
Fark 2'ye indi. Bakalım buna Mowki'nin tepkisi nasıl olacak? Şu an şaşırmış bir durumda gibi görünüyor. Mowki top mid'den peekledi. Petrişor çok low HP kaldı. Şu an bir headshot'a ihtiyacı var. Bir de biraz hızlı reload yapıyor gibi geldi bana ama o da bunun tekniği galiba. Bakalım. Petrişor şu an top mid'e doğru bir peek'ini yapacak gibi. Peekledi.
Ay ay ay.
Mowki! Aman aman.
Akıl oyunu diyorum sana ya. Tam olarak akıllı oyunlar oynadı şu anda. Gayet iyi. Bir gümüşe göre şu anda çok güzel bir performans gösteriyor.
Evet, hiç beklemediği anda yaptı bu hareketi Mowki. Mowki şu anda gerçekten şaşırmış durumda. Yere penguen katması falan koyuyor. Petrişor top bitti ama
<laughs> Ay ay ay. Ne diyorsun ya?
ay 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 bu. Yani burada çok güzel bir XANTARES pick gördük.
Harbiden çok güzel pikledi.
Gerçekten XANTARES'i kıskandıran bir pickti Mowki'den. Ama alıştık artık ondan bunlara.
<laughs>
Bakalım Petrişor geriye dönebilecek mi?
Aynen öyle. Perdeye çıkmayalım.
Petrişor top doğru crossladı. Yine bir prefire denemesi. Rakibine aman Allah'ım.
Oy oy oy.
Sıçağı.
Bu sprey kontrolü kimsede yok. Bir de Jett'le Mevlana'dan ders alır gibi iki tane Q attı gerçekten.
Birazcık abartı gözükmesine rağmen yapabiliyor bir şeyler. Bakalım bu sefer ne olacak? Mowki sanki bir tık korkmuş gibi olabilir.
Evet. Gibi ve Petrişor.
Evet. Petrişor bir kez daha vuruyor eseyi.
Böyle Silver'lar bunu izlerken gururlanıyor olmalı. Çünkü gerçekten de onları çok iyi temsil eden bir oyuncu var burada.
Silver'ların baş tacı harbiden çok iyi temsil ediyor şu anda gümüşleri. Ben böyle beklemiyordum.
Evet.
Hızlarını keselim.
Açıkçası ben gerçekten böyle beklemiyordum Petrişor'u.
Ben de bayağı farklı bir maç bitecek sanmıştım ama Petrişor sprey
Ve kapanış.
Ne oluyor lan?
kontrolü. Sprey kontrolü Immortal'ların da üzerinde.
Vay vay vay. Harbi çok gerçekten çok etkilendim şu anda.
Gerçekten.
Ömer belki bu çocuğu takıma düşünürsün bilmiyorum.
Bence de gerçekten.
<laughs> Radiantlar atıp bunu mu alsak? Bu arkadaş harbiden
Aynen öyle. Evet, Mowki T-Bag müjdeyi aldı.
bu
Galiba biraz sinirlenmiş rakibinin cesedine sıkmasına ve hemen hıncını alıyor.
Silah var.
Bakalım Petrişor'un yaptığı bu hareket ona pahalıya patlayacak mı? Mowki sinirlendi biraz sanırım.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Ama hiçbir şey belli olmaz. Petrişor da şimdiye kadar çok güzel bir müsabaka çıkartıyor. Petrişor tapmaya doğru pikliyor.
Buldum seni.
Petrişor ama Mowki deş atarken yakalıyor rakibini.
Mowki. Mowki sanki kendisini birazcık,
Taraf değiştirmeden önce son tur.
T-Bag atacağını düşünmemiştim dedi ve sistemlerini iletiyor rakibine şu anda.
evet, rakibinin t-bag atması.
Gerçekten.
T-bag dediğimiz arkadaşlar öldürdükten sonra üzerinde oturup duruyorlar vesaire. Buna diyoruz. Yani bunu atması gerçekten Mowki'yi bir tık sinirlendirmiş olabilir.
Sinirlendirmiş gibi görünüyor. Evet şu anda.
Oo!
Oh my god!
Bak burada ben işte vs derim.
Aman Allah'ım.
Gerçekten bir gümüşün bir Immortal'a, hatta Mowki Radiant'a çıktı.
Taraf değiştiriliyor.
Çok uzun süre Radiant Elo'da oynadı. İnanılmaz bir şey. Gerçekten rank sistemi mi çalışmıyor yoksa bu arkadaş mı overpower bilmiyorum.
İnanılmaz. Aman Allah'ım. Şu an gerçekten inanılmaz iyi oynuyor Petrichor.
İşte
İnanılmaz. İnanılmaz şeyler oluyor sayın seyirciler. Mowki şu anda çok şaşkın. Petrichor yukarıdan rakibinin beklemediği bir açıdan peekini aldı. Oraya doğru bir smoke geldi. Petrichor onu da mı vuracak? Ama bu sefer Mowki güzel bir movement'la rakibine egale ediyor. Durumu 7-7 yaptı. Kolum çıktı yazdı Petrichor.
inanılmaz.
Yani
Petrichor'un şu an yaptığı çok hata gibi gözükse de yapıyor bir şekilde.
evet.
Ben onu anlamadım. Yani sprey atıyor.
Evet.
Yani yerin dibine kadar çekiyor mouse'u ama atıyor yani.
Bırakıyor.
Bir şekilde yapabiliyor bunu.
Bir şekilde atıyor. Silver'ların da özelliği budur zaten. Bir şekilde yaparlar ama Mowki ufak ufak.
Mowki dedi ki birazcık fazla oldu sanki bu dedi ve geri dönüş atmaya başlıyor.
Aynen. Bakalım şu an
Bu maçı best of 3'ye kadar uzatabiliriz. Bak ben diyorum gerçekten çok eğlenceli olmaya başladı. Veya bilmiyorum, bir yorum yapmak istemiyorum şu an. Petrichor henüz hiç canı gitmemişken Mowki biraz low.
Evet. Şu anda Mowki low HP. Petrichor'un sağ. Şu an full canı var. Petrichor biraz temkinli oynadı.
Tüh. Yazık oldu.
Petrichor!
Ben anlamıyorum bu nasıl olabilir böyle bir...
İnanılmaz. Yani gerçekten skinde mi bir şey var yoksa kendisi mi çok iyi anlayamadım ama gerçekten inanılmaz bir oyun çıkartıyor şu anda.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Ben böyle bir gümüş görmedim.
Yani Immortal'lar şaşkın bunu izleyen.
Ben böyle bir gümüş görmedim gerçekten.
Ben de görmedim. Gerçekten hiç hak etmiyor yani gümüşü.
No.
Immortal'lara şu anda taş çıkartıyor. Çok değişik bir sıkış tarzı var. Gerçekten kendine has bir sıkış tarzı var. Ama rakiplerine bir şekilde egale ediyor. Gördüğünüz gibi yine ilginç bir sprey az kalsın öldürüyordu.
Öldürüyordu az daha yine ya. Böyle bir spreyle nasıl mermileri tutturabilirsin?
Yine öldürüyordu.
Ben bunu anlamıyorum.
Evet.
Ya.
Gerçekten ilginç yani. Mowki o kadar sinirlendi ki crosshair'ı değiştirip değiştirip duruyor.
<laughs>
Sıkıntının kendisinde olduğunu düşünüyor ama aslında Petrichor çok iyi. Evet, top mid'e doğru peekledi Petrichor.
Yani tüyler diken.
İnanılmaz bu oyun. İnanılmaz.
Bu videoyu izleyen bütün gümüşlerin tüyleri kesinlikle diken dikendir.
Diken.
Harbi diyorum. Ben böyle bir şeye şahit olmadım.
Mowki top mid'e doğru peekledi.
Mowki.
Ferrari peek geliyor Mowki'den.
Mowki diyor ki bak işte bu XANTARES'i kıskandıran pikti.
İyi dayanan rakibine.
Bak gerçekten XANTARES bu videoyu izlese canı yanar.
Çok kıskandırdı, çok. Yani Valorant'a geçerdi muhtemelen. Evet bakıyoruz. Petrichor top mid'den yine değişik bir sprey kontrol. Ama dash'ini atamadı bu sefer Mowki'nin.
Kaç canı var? 75. Yine iyi deneme. Yine iyi deneme.
Yani mermileri duvara gitmeseydi muhtemelen o kazanacaktı ama mermiler bayağı duvara gidiyor. Şu anda Mowki asıl
Bu maçı
Hızlı ol.
karartısıyla beraber.
kazansa da kaybetse de Petrichor artık kalbimizin hakimi.
Artık evet. Aynen. Gönüllerin efendisi şu anda Petrichor. Zıpladı yukarıya. Rakibi onun cross'unu bekliyorum bakalım. Çıktı top mid'den iki tane de hit attı.
Vurdu bir de vurdu.
Kendisi full HP. Smoke'tan vurdu. Bakalım ikinci vuruşunu yapabilecek mi? Bir dash geldi. Headshot angle'da şu an Mowki.
Reload'unu aldı. Bakalım bu rush'ı yapabilecek mi? Şu anda durum 11-9. Kaldı 2 round. Bu round'u alması mühim diyebiliriz. Bakalım alabilecek mi? Geldi şu anda Petrichor ama Mowki çok ince bir açıdan.
Oy, güzel.
Çok ince bir açıdan vuruyor rakibini.
Güzel vurdu.
Bu da biraz tecrübe farkı diyelim ama gerçekten şu anda gördüklerime inanamıyorum.
Son sayı.
Bu maç ancak bu kadar yakın
Yani ben gümüş bir bir de.
Hayret,
geçebilirdi.
Gümüş bir bir de.
hiç fena değildi.
Bizi gümüş bir, daha yeni gümüş olmuş kendisi ama gerçekten inanılmaz bir oyun çıkartıyor Mowki.
Al işte seni küçük sıçan.
Mowki noktayı
VS'yi burada bitiriyor.
Savunucular kazandı.
koyuyor. Abi
Rakibinden kanı alıyor.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
harbiden.
Good game geldi karşılıklı olarak. Gerçekten tebrik ediyoruz. Burada tebrik edilecek kişi Mowki değil, Silver'ların efendisi.
Abi ikisini de tebrik ediyorum ama gerçekten diyorum ki bir gümüşe göre inanılmaz güzel bir iş çıkardı.
Gerçekten Silver'ların efendisi.
İnanılmaz güzel oynadı. Çok garip bir şekilde sprey atıyor ama o mermiler bir şekilde gidip rakibi buluyor ya, ben ona şaşırdım. Yani Silver'ların tüyleri diken büyük ihtimalle ama Mowki senin de eline sağlık. Galibiyet güzeldi ama birazcık zordu diyebiliriz değil mi?
Sebebi var ama söylemeyelim.
Yok bence ya bahane olur o bence.
Kaçmak gibi olsun. Kaçmak gibi olur.
Artık bahane olur o kadarı.
Aynen.
Petrichor gerçekten tebrik ediyorum. Eline koluna sağlık. Bu kadar zorlayacağını ben düşünmemiştim.
Eyvallah abi.
Az daha zorlasan kazanıyordun. Olsun, unlucky diyelim biz.
Elim kaydı elim valla.
<laughs> Elim kaydı ha. Okey, telefonla mı konuşuyor? Bak beni delirtme şimdi, ikinci maçı attırmayayım size.
Atayım, atayım SS'i.
Beni delirtme Mowki. Bak bunlar bahane bence. O zaman bir maç daha var mısınız? Ne dersiniz?
Valla bana fark etmez.
Benim için de fark etmez.
Devam edelim. Yani 5 dakika falan daha var.
Tamam, 5 dakika sürmez zaten. Bu sefer Petrichor hızlı bitirir.
Tamam. Yine Aslen Stadyumunda sizlerle beraberiz. Bakalım bu sefer ilk maçın galibi Mowki olmuştu 13'e 9'luk skorla ama Petrichor bizleri çok etkilemişti gerçekten. Sadece 4 sayı farklı yenildi. Bakalım Silver'ların gururu bu sefer kazanabilip 3. maçı uzatabilecek mi? Petrichor top mid'den pikliyor. Yine değişik bir hareketler geldi. Çok şaşırtıyor rakibini. Mowki'den inanılmaz bir deş geldi öne doğru. Aman neler oluyor?
Ne? Ne oluyor?
Gözleri kör ama Mowki vuruyor.
İki körün savaşı diyebiliriz arkadaşlar.
Chatte randomlar.
Gerçekten.
Gerçekten sanki Jet değil de Lee Sin'lerin savaşı gibi bir şeydi o yani.
<laughs>
İlginç yani. <laughs> Durum şu an 1-0 oldu. Bakalım.
Perdeyi erken geçmeyin.
Petrichor. Petrichor başladı. Top mid'den pikledi ama Mowki bu sefer daha keskin bir eğimle başladı maça diyebiliriz.
Yoksa acaba gerçekten mi telefonla konuşuyordu?
Rakibine. Mowki başlıyor Mowki. Petrichor pikledi. Petrichor. Top mid'den yine spreyleniyor ama Mowki doğru tekniğin uzaktan tek tek sıkmak olduğunu sanırım biraz gösteriyor Petrichor.
Mowki. Evet. Gerçekten uzak mesafeden sprey atmak çok zor ve çok gereksiz.
Uyuyor mu bunlar?
Yani tek tek denememiz çok daha mantıklı. Petrichor bunu yapmasa da Mowki yapıyor ve kazanan taraf Mowki bu sefer.
Evet yani Mowki. Hayır, Mowki şu anda durumu 4-0 yaptı. İkinci maç biraz tek taraflı bitti. Şimdiden Petrichor seri bitecek bu maç yazmış.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Şimdiden yenilgiyi kabullendi mi yoksa rakibin oyuna mı götürüyor, onu şimdi anlayacağız.
Çok eğleneceğiz.
Haydi bakalım.
Petrichor top mid'den pikledi. Yine oraya doğru bir sprey geldi.
Petrichor'da bir özgüvensizlik mi oluştu?
Moy var ama Mowki vurabilir galiba bu sefer.
Ben anlamadım.
Bakalım neler olacak. Petrichor yine reload yapıyor.
Bir mermiye bakar.
Reload'u seviyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir mermiye bakar Petrichor. Tek mermi HS.
Tamam, Petrichor şu anda biraz saklanıyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Yukarıya doğru bir Q kullanımı geldi.
Ay, İyi ki ölmedim ya.
Mowki!
Oo, 30 canla.
30 canla. Gördün mü yazmış Mowki. Yani Türkçe öğretmeni galiba <laughs> sıkıntılı ama bak.
<laughs>
<laughs>
Dikkat edin.
Top mid'den pikleyecek Petrichor 4-1 yaptı durumu.
Eğitim önemli.
Umutlandı, farkı 3'e indirdi. Mowki ise bakalım tedirgin olmuş mu biraz, yoksa hala aynı özgüvenle mi saldıracak? İkisi birden aynı anda deşlerini kullandılar. Petrichor yukarıya çıktı.
Buldum seni.
Petrichor yukarıdan pikliyor ama Mowki bu sefer aynı numarayı yemem dedi resmen bu vuruşuyla bizlere. Ve durum 5-1 oldu.
Evet.
Hızlı ol.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda Mowki çıkar çıkmaz rakibini
Al işte seni küçük sıçağın.
Özür dilerim.
avlıyor. Yani bu maç biraz daha özürlü geçiyor Petrichor'a.
Alt F4 yazıyor Petrichor.
Alt F4 yazdı Petrichor.
Spike almayı düşünen var mı?
Yani gerçekten çok gurur kırıcı vuruşlar yedi şimdiye kadar Mowki'den.
Dikkat edin.
Bir şov izliyoruz adeta. Petrichor yine spreye oturuyor ama Mowki roundlardan sonra sabit durması bile bir şeyler anlatıyor aslında.
Hayır hayır, sadece yukarı.
Evet, şu an farklı maçlar geldi. Petrichor ama Mowki onu da yemiyor ki.
Sadece top mid var. Sadece top mid.
<laughs> Burada ufak bir hile yapmaya çalıştı.
<laughs>
Mowki ne yapıyorsun oğlum, korktum yazmış. Çok da haklı yani. O da Petrichor'un deneyeceği şey korkuttu ama yine de vurdu.
Evet, sadece top mid olmasına rağmen buraya geçmesi korkuttu onu bir tık. Yani Petrichor de bilmiyordu.
Yürüyün.
Petrichor aynen, o da ufak bir trick denedi galiba bilmemesine rağmen ama olmadı. Yine sprey kontrole geliyor. Mowki one tap denedi, olmadı. Yine bıçağını eline alıyor her zaman olduğu gibi.
Anladım.
Mowki top mid'e doğru çıkıyor. Petrichor tarıyor, tarıyor ve Petrichor alıyor.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Bu sefer başarılı. Bu sefer bu spreylerin bir sonucu var.
Farkın evet, aynen öyle. Şu anda farkın daha da fazla açılmasına izin vermedi ve farkı 6'ya indirdi. Hala çok büyük bir fark var ama mevzuyu bahis Silver'lar olduğu zaman
Hızlı ol. Spike aldım. Ah.
ve inanılmaz! Dayanamadı bu acıya ve intihar ediyor Petrichor.
Bu yarının son turu.
Böyle bir şey olamaz. Diğer videolarda olduğu gibi binanın üstünden aşağıya atladı sayın seyirciler.
Aynen öyle. Gerçekten bu sefer intihar etmiş olabilir.
Teknolojik şey. <laughs> Buga girdim demiş ama hep bahane bunlar sayın seyirciler. Dayanamadı daha fazla. Petrichor ve Mowki bir kez daha rakibini vuruyor. Onu Phantom'ı ile beraber. Phantom'lı da gelirim. Yine seni yenerim dedi resmen.
Taraf değiştiriliyor.
Bu maçta biraz tek taraflı bir seri izliyoruz. Gerçekten ilk maçta çok rekabetçi bir maç izlememize
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Buradan başlatabilir miyim ben yeniden o round'u ama bilmiyorum.
rağmen ikinci maç daha tek taraflı.
Top mid'den başladı şu an ama yine sprey deniyor.
Ve kapanış.
Birazcık sprey denemesi ona pahalıya patlıyor açıkçası şimdiye kadar.
Mowki telefonla konuşuyordum dedi. İnanmadık galiba, gerçekten öyleydi. Bu arada o kaybettiği roundu yeniden
Spike almayı düşünen var mı?
Gerçekten.
başlatabilirim ama sanki biraz gereksiz ve zor olabilir.
Gereksiz. Bence de gereksiz olabilir. Bakalım Mowki top mid'den peekledi.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Gerçekten Petrichor hit atmakta bile zorlanıyor şu anda. Eğimi soğudu. Belki de Silver'larla Immortals arasındaki en büyük fark istikrardır.
Son sayı.
Aynı zamanda
Bakalım.
En azından güldürelim.
çok tekniksel, taktiksel hatalar yapıyor. Mesela şu şekil taramaya, mesela sabahtan beri yaptığı spreylere hiç gerek yok.
Evet. Sana biraz baitleniyor aslında o yaptığı spreyle. Sen sprey yaparken rakibi seni şaşırtabilir. Oo, kafasını az kalsın vuruyordu Mowki.
Bak bu güzel.
Buldum seni.
Oo!
Güzel. Gerçekten iyi vurdu.
Biz bitti demeden bitmez dedi Petrichor. Hala 9 sayı fark var ama bitti demeden bitmez dedi.
Hala gümüşlerin gururu olmaya devam ediyor bu arada. Bunu da unutmayalım. Birinci maçta çok iyi dayanmıştı.
Aynen öyle.
Onu unutmayalım harbiden.
Uçalım.
Haydi bakalım ne olacak.
Evet bakalım. Hala hiçbir şey bitmedi ama bakalım dediğim anda Mowki seriyi bitiriyor ve 2-0'a getiriyor durumu.
Saldıranlar kazandı. Sıkıldım. Hadi gidelim.
Gerçekten çok çekişmeli bir seri oldu diyebiliriz. Çünkü ilk maça bakarsak çok çekişmeliydi ama ikinci maç biraz tek taraflı oldu.
Birinci maç. Aynen.
O da olsun bir zahmet. Arada bu kadar sıkı kademe farkı var ama yine de Petrichor Silver'dan gurur olarak ilk maçta iyi oynadıkları zaman Immortal'lar gibi oynayacağını gösterdi takım arkadaşlarına ve tüm Silver'lara.
Petrichor bence çok yetenekli ve potansiyelli bir oyuncu. Gelişirse birazcık bu spreyleri bu kadar abartmayıp daha çok tap'e odaklanırsa, tap atmaya odaklanırsa çok daha iyi oyuncu olabilir. Yani genel olarak düşük elo'da çoğu oyuncunun one tap atmak yerine, burst sıkmak yerine, ikili üçlü mermiler gönderip aim'ini resetleyip yeniden aynı şeyi yapmak yerine sprey odaklı olmaları birazcık onların işini zorlaştırıyor. Çünkü sprey odaklı oynarsanız çok merminiz dağılıyor. Bunu Petrichor yapıyordu gördüğünüz gibi daha demin. Ama genel olarak maç sonucu bence gayet iyi. Gayet iyi oynadılar. İlk maç 13-9, ikinci maç 13-3 bitti. İkinizin de elinize sağlık. Tebrik ederim ikinizi de. Teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldığınız için. Petrichor olmadı be kardeşim. Unlucky diyelim. Çok özgüvenliydin. Olabilir. Radiant bile versen tokatlarım dedin. Verdik. İmo verdik. Tokatlayamadık. Olsun, canın sağ olsun ama dediğim gibi Silver'ların gururusun hala gerçekten çok güzeldi.
Aynen öyle.
Mowki senin de eline sağlık. Şu ana kadar bu seride seni yenen kimse yok. Bu arada Mowki'ye meydan okuyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Mowki'nin de Twitch ve YouTube kanalını açıklamaya koyuyorum. Onu oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Petrichor'un YouTube kanalı da açıklama kısmında mevcut. Ve benim Discord'um, Twitch'im, YouTube zaten YouTube'dayız. Instagram'ım, Twitter'ım vesaire de açıklama kısmında mevcut. Oradan takip edebilirsiniz ve şu anda kanalımızda da devam eden 3 adet 1250 Valorant puanlı çekilişi var. Çekilişe katılmak için videoya like atıp kanala abone olup bir tane yorum bırakıp açıklama kısmına en üstteki linke tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Bu şekilde hangi elo aralığında vs attırmamı istersiniz? Yani gümüşle gold olabilir, gümüşle işte immortal ya da platla elmas olabilir. Bu şekilde yorumlarda önerilerinizi yazabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.